Bunu ne cüretle yaparsın sen? Nasıl olur da mabede alkolle gelirsin? Bugün bir felakete yol açabilirsin. Vaktinde müdahale edip sana engel olmasaydım eğer, bizi büyük bir günaha sokacaktın. Söyle, bunu nasıl yapabilirsin sen ha? Bu affedilmez bir günahtır. Benimle geliyorsun, gel hadi.
Acımayın ona. Günahkar.
Tamam, sakin olun, sakin olun, tamam.
Cezasını verelim. Acımayın ona.
Ben komiserle konuşuyorum, tamam.
Günahkar. Cezasını verin.
Tekrar söylüyorum. Onu hemen hapse tıkacaksınız. Yoksa bu kalabalığın önünde kimse duramaz.
Sakin olun Peder Bey, sakin olun. Bırakın da sorgusunu yapalım.
Bir dul mabede alkol soktu. Halk da bunu öğrenince galeyana gelip mabedi bastı ve hesap sormak istedi. Hepsi son derece öfkeliydi. O kadar ki bugüne kadar çok olay gördüm ama bu kadarını görmedim.
<laughs> E benden bunun için mi gitmemi istiyorsun komiser?
Ee, evet öyle efendim.
<laughs>
Çünkü güvenlik kamera kayıtlarında her şey çok net görünüyor. O kaseyi dolduran sizdiniz efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.